Ceren! Nerede o?
Civan! Civan dur. Civan ne olur sakin ol Civan, bir şey yapma.
Damla bırak.
Civan!
Damla yapma.
Civan!
Ceren! Ceren! Anne!
Civan, ne oluyor?
Nerede o? Nerede o Ceren?
Dur bir oğlum, sakin ol.
Anne Ceren nerede? Odasında mı? Nerede?
Köşkte. Köşkte mi? Ne işi varmış köşkte?
Köşkte ha. O hiç akıllanmayacak mı? Ben onu şimdi...
Sen dur oğlum, sen dur, sen dur. Ben keseceğim onun cezasını.
Anne sen karışmayacaksın bu sefer, ben konuşacağım.
Oğlum sana dur dedim, dur. Otur oturduğun yerde. Bekle beni.
Yani tamam. Hiçbir zaman mutlu bir evliliğimiz olmadı. Hiçbir zaman biz olamadık. Olmadı yani.
Ceren sen benimle dalga mı geçiyorsun? Ne evliliği, ne mutluluğu. Biz senin en başından beri cehennemi yaşıyoruz.
Tamam dedim. Tamam ben sana boşanmayalım, yapma falan demeyeceğim. Boşanalım çünkü ben de çok yoruldum. Boşanalım bitsin.
Ben avukatla konuştum. Protokolü hazırlıyor. Sana dediğim gibi ne istiyorsan vereceğim. Hatta davayı yarın araya bile alabilirler. Avukattan haber bekliyorum. Konuşuyorlar. Sabah belli olacak.
Bu kadar erken mi dedim? Ne acelem var senin? Ne oluyor ya?
Ne kadar erken, o kadar iyi.
Ceren! Ceren! Ne işin var hala senin burada? Yürü, yürü gidiyoruz.
Ya anne! Ne yapıyorsun ya? Bir şey konuşuyoruz, bıraksana.
Asabımı bozma benim, yürü. Yürü.
Sakın gelme. Ya anne anlayıp dinlemeden çekiştirmesine bıraksana kolumu ya.
Doğurdum seni ha, ben mi yetiştirdim? Sen hala neyin peşindesin? Namusumu, şerefimi iki paralık ettin. Yürü!
Ne yapıyorsun sen ya? Ha ne yapıyorsun? Zaten geleceğim anne. Niye bağırıyorsun sürekli ya?
Allah seni nasıl biliyorsa öyle yapsın. Yürü, yürü!
Allah da benim belamı versin zaten. Kolumu bırakır mısın? Bak bu böyle olmaz. Ne yaptığını sanıyorsun? Ne
Ceren!
Yürü gidiyoruz rezil.
yapacaksın ya? Civan, Civan, Civan.
Dur, dur, dur. Civan dur.
Doğru değil de lan.
Dur, tamam, dur.
Yalan de.
Civan.
Hadi kızım bir şey söyle. İftira.
Dur oğlum.
İftira de. Yaptın mı lan?
Yaptın değil mi? He?
Civan tamam.
Nasıl yaptın lan? He? Ahlaksız.
Oğlum,
Civan!
Nasıl yaptın?
Civan! Siz beni anlamadan, dinlemeden suçluyorsunuz. Senin gücün bana mı yetiyor Civan? Ha? Senin de mi gücün bana yetiyor sadece? Ya siz abla kardeş manyak mısınız ya? Manyak mısınız? Ben tek başıma mı yaptım o çocuğu ya? Tek başıma mı yaptım? Cenk'in hiçbir suçu kabahati yok. Ama yok. Yok değil mi? Tek günah keçisi Ceren. Tek şamar oğlanı Ceren değil mi? Hepiniz için öyle değil mi?
Oğlum.
Ceren bak beni delirtme. Beni delirtme!
Oğlum.
Civan! Civan! Civan!
Lan adam seni zorla mı aldı yatağına ha? He? Kızım sana bir soru sordum. Adam seni zorla mı aldı yatağına?
Civan! Civan!
Lan sen benim bacımsın lan. Bacımsın. Lan şerefinden, namusundan başka neyin kaldı? He? Onun için yaşamayacaksın, ne için? Lan nasıl yaptın bunu? He? Nasıl yaptın?
Civan!
Ahlaksız nasıl yaptın lan bunu?
Civan! Civan! Yeter be! Yeter ya! Ya yaptım. Yaptım tamam mı? Yaptım gel. Bırak anne gel. Öldürecek misin Civan? Gel öldür. Allah aşkına öldür. Sen de kurtul. Sen de kurtul. Anne sen de kurtul. Ben de kurtulayım tamam mı? Gel hadi gel öldür. Bak bekliyorum gel hadi.
Lan seni gel.
Civan! Sus dedim sana! Öldüreceksin bizi!
Civan Allah aşkına ne olur gözünü seveyim yapma.
Kızım senin ardamarın çatlamış. Vallahi bak. Lan bırak. Ama haklılar biliyor musun? Sana kalkacak ele yazık be. Sen var ya celallenmeye falan. Sen değmezsin. Yazık lan sana. Yüzüne bile tükürülmez senin. Yüz karası. Rezil.
Hadi. Tamam oğlum hadi. Hadi. Yürü.
Mutlu musunuz ana kız ha? Bitti bakın. Bitti benim hayatım bitti. Her şey bitti. Yarın boşanıyoruz zaten Nedim'le. Mutlu ol abla. Mutlu ol tamam mı? Hepiniz mutlu olun.
Sanki marifetmiş gibi anlatma. Tabii boşanacaksın. Başka ne yapacaksın? O evlilikten hayır gelir mi artık? Bana bak Ceren. Bundan sonra şuradan dışarı kafanı çıkartmayacaksın. Benden izinsiz adımını bile atmayacaksın. Namusunla, edebinle dizimin dibinde oturacaksın. Anladın mı beni?
Ha. Tamam. Ha.
Gel götüreyim seni.